Merhabalar. Bugün 19 Mayıs 2020 Salı günü. Sağlık Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu veriler çerçevesinde Covid-19 pandemi tablo ve grafiklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Uzun zamandır çekim yapmıyordum işlerim dolayısıyla, bugüne kısmetmiş. Ama son bir haftadır rakamların stabil olduğunu, küçük küçük de olsa aşağı doğru düştüğünü görüyoruz. Mesela ayın 12'sinde 1045 olan toplam yoğun bakım hasta sayısı 882'ye kadar düştü. Aynı şekilde 576 olan entübe hasta sayımız 455'e düştü. Test sayılarımız ufak ufak bazen artıyor, bazen azalıyor. Talebe ve gelen hasta sayısına göre değişiyor ama şu an için 1000 psikolojik sınırının hemen yanındayız. 1022 adet bugün pozitif vaka sayısı çıktı. Ölüm oran bugün de ölüm sayıları da vefat sayıları da gerçekten çok düştü. 28'e düştü. Gerçekten iyi gidiyoruz. Biraz daha dişimizi sıkarsak herhalde tahmin ediyorum Haziran ortası gibi böyle tedbirleri devam ettirsek bu işi sonuçlarız. Evet, günlük vaka artışını size göstermek istiyordum. İlk önce küçük ilk başta bir eğim vardı. Sonra çok hızlı azaldı. 2-3 binlerin altına doğru. Sonra daha yavaş bir seyirde gördüğünüz gibi şu yeşil bant arasında binli rakamlara kadar ulaştı. Aynı şekilde entübe hasta sayımız ve yoğun bakım hasta sayımız da gördüğünüz gibi aşağı doğru eğildi ve azalıyor gittikçe. Aynı şekilde vaka sayısının iyileşme oranına göre bakın aynı şekilde rakamlarımız hep bir böyle sırt yapmış durumda. Aynı şekilde devam ediyor. Güzel haberler var. İnşallah daha da güzel olacak. Temennim yarın 1000'in altına düşmesi rakamları. Ama tabii bazen artıyor, bazen azalıyor. Bu rakamlar değişecek ama hep aşağı doğru inmesini temenni ediyorum. Evde kalın diyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Bu arada bugün Kadir Gecesi, herkesin Kadir Gecesi'ni de kutluyorum. İnşallah ülkemize, milletimize, tüm İslam alemine hayırlara vesile olur bu özel gecemiz. İyi akşamlar diliyorum tekrar.